Adam onca mahkemeden sonra evet bu sahte raporu ben düzenledim der mi hiç? Sen de yani. İnkar edecek tabii ki.
İstediği kadar inkar etsin abla. Yaptığı yanına kalmayacak.
Üstünden o kadar zaman geçmiş. Ispat etmek zor.
Aslında bizim başka görgü tanıklarını bulmamız lazım. O dönem hastanede çalışmış bütün ekip dağılmış. Doktorla yüzleşebilecek biri olsa ama yok işte.
Bence oralarda sen fazla oyalanma Kerim, ha? Dön bir an önce.
İşim var benim burada.
Ama Fatmagül de yalnız hissediyor kendini burada.
Ya biz biraz daha buradayız.
Kerim ne oluyor?
Hiçbir şey.
Ne demek hiçbir şey ya? Bal gibi bir şeyler oluyor işte. Bizi aramıyorsun. Kız aradığı zaman hemen kısa kesiyorsun. Ne oluyor oğlum? Ha? Yine neyi taktın kafana sen?
Ya abla boş ver şimdi ya.
Bu kız burada üzülüyor Kerim. Kimseye belli etmemeye çalışıyor ama ağzını bıçak açmıyor. Bugün Emre'ye gitmiş. Ya gizli gizli ağzını aramış çocuğun ne oluyor ne bitiyor diye.
Emre ne demiş?
Hiçbir şey yok demiş.
Yok çünkü.
İnat etme Kerim. Bak yazık bu kıza. Evi de bitirmeden çektin gittin. Yengesi de başında vıdı vıdı konuşup duruyor. Kerim evlilik yaklaştı diye çekti gitti diyor. Ya olmadık şeyler sokuyor aklına. Sen bana şu işin doğrusunu bir söyle bakalım ha. Yani söyle de bir çözüm bulalım kızı daha fazla üzmeden.
Mustafa her gün hapishaneden Fatmagül'e mektup yazıyor abla.
Mektup mu yazıyor? Nereden biliyorsun?
Saklamıştı, gördüm hepsini.
Hadi canım.
Yalan mı söyleyeceğim abla? Saklamıştı, yatağın altında gördüm. Ben ima edince hepsini yırtıp attı.
Hayır o senden saklamaz bir kere. Kendi yırtmak istediği için yırtmıştır.
O herifin mektuplarını niye saklıyor abla? Niye o herifin mektuplarını okuyor?
Kerim saçmalıyorsun bak kızıyorum.
Ben Fatmagül'e sordum abla. Bir tane mektup aldım dedi. Onu da okumadan yırttım attım dedi. Fatmagül bana yalan söyledi abla.
Tut ki söyledi. Her gün mektup aldı. Tut ki o mektupları sakladı. Sonra okudu ve yırttı attı. Bu kadar ne var bunda?
Fatmagül o herif aramızdan çıkaramıyor. O herifin aramızdan çıkmasına izin vermiyor abla.
Kerim bak, bunca zaman geçti. Bunca şey yaşadınız, bunca şey geçirdiniz. Yani sırf şimdi o mektuplar saklandı diye mi uzak kalacaksın sevdiğinden? O kız nasıl çabalıyor senin için? Nasıl uğraşıyor ve sen bunu nasıl görmüyorsun ben anlamıyorum.
Benim için mi çabalıyor, Mustafa'yı unutmak için mi?
Aa, kızıyorum ama. Haksızlık ediyorsun. Çok haksızlık ediyorsun Fatmagül'e. Ya senin kafan gerçekten çok karışmış. Eğer Fatmagül'e bu konuyu açıp üzersen kızı, vallahi çok fena yaparım seni, tamam mı? Yeter artık, onu böyle şeylerle hırpalama. Duydun mu beni? Sen önce bir kendine gel. Toparlan, tamam, benim de sinirlerimi daha fazla bozma. Bu ne canım? Takıntı haline getirdin artık, yeter.
Abla sen bir dakika benim dinler misin?
Ben artık Mustafa falan duymak istemiyorum. Kapat bu konuyu.
Çok iyi söyledin. Vallahi ağzına sağlık. Çok iyi konuştun. Ne o, Mustafa'dan mektup falan mı gelmiş? Ha bizimki ona mı kafayı takıp çekip gitmiş anlamadım ki. Allah Allah.
Sorma, çok sinirlerim bozuldu.
Yazık Fatmagül de çok üzülüyor. Ha dün gece bütün gece uyumadı. Elif'e kalktığımda gördüm. Bir odasında geziyor, balkona çıkıyor. Belli etmiyor ama fena takıyor ha. Artık Kerim'e mi üzülsün, Mustafa'ya mı dertlensin? Yazık yazık. Bin parçaya bölündü zavallıcık.
Bak bundan Fatmagül'e söz etme. Sen karışma buna.
Aa, ne karışacağım canım ben? Bana ne?
Ben söyleyeyim de.
Abla,
Ha canım.
yardımına ihtiyacım var.
Ha ne yapacağım?
Gelinliğimin iç ölçüsünü bir de üstümde almak lazım.
Ha alırım canım, seve seve.
İşin var mıydı?
Ya bundan daha güzel ne iş var Allah aşkına?
Kerim'le konuşacağım diyordun. Ne oldu, konuşabildin mi? Ben arayınca yine telgraf çeker gibi konuştu.
Konuştum konuştum. Şimdi öbür tarafta tabii işler yolunda değil ya. Onu takıyor kafasına. Bir de o sana raporu veren doktorla görüşmüşler. Adam kovmaktan beter etmiş bunları. Yani bayağı aralarında hırlaşmışlar.
Aa, bana hiç söylemedi.
Sen sıkılma diyedir. Bunları takıyor kafasına. Ondan sonra da seni üzmemek için söylemiyor. Neyse canım, güzel şeylerden bahsedelim. Ne oldu? Gelin çiçeği için ne düşünüyorsun?
Kır çiçeği olsun diyorum. Gelinliğin üstüne de oyalar yapacağım.
Saçlarına da takarsın belki.
Olur. İnşallah değerlerini attırmam giyerken.
Yok yok. Ben yardım ederim, attırmadan giyersin. Hadi sen soyun. Ben dönüyorum arkamı.
Ne oldu?
Bu tır nereye gidiyor?
Hiçbir fikrim yok.
E, uzun zamandır sevkiyat yok.
Kim izin verdi buna?
Bilmiyorum.
Yaşaranlar yine bir atlar karıştırıyor.
Aklından geçen ne?
Yani Selimler şimdi yurt dışına kaçıyor olabilirler. Herkes onları yurt dışında biliyor ya. Ama şimdi yapıyor olabilirler.
O zaman hemen plakasını alıp Ziya Bey'e haber verelim hadi. Dur çok yaklaşma. Fark etmesinler bizi.
Alabildin mi?
Evet.
O mahallede rahat edemezsiniz dedim. Gitmeyin dedim işte.
Sen gene de Fatmagül'e bir şey söyleme de soğumasın kız evden.
Peki ne yapacağız?
Ben giderim yarın bir dolaşırım oralarda, bir kolaçan ederim, bir nabız yoklarım bakalım. Anlamaya çalışırım ne olup ne bitiyor.
Aa, kimse yüzümüze bir şey söylemez ki.
Olsun canım, en azından Fatmagül'ün yalnız olmadığını görürler.
Peki ya Fatmagül'ün karşısına çıkarlarsa?
Yok canım. Yani o kadar ileri gideceklerini sanmıyorum. Ama gene de Fatmagül'ü bir süre o evden uzak tutmakta yarar var. Yani en azından işin aslı ortaya çıkıncaya kadar.
Nasıl olacak ki bu? Yani kız evi hazırlamak için can atıyor.
Canım işte yani ilaçlattık evi deriz de işte Kerim gelince devam edersin deriz. Sen de bir süre mutfakta oyalı onu, yollama eve.
Gitmek isterse nasıl durdururum? Ya anlar.
Dur bakalım ben bir yarın gideyim, anlayayım, dinleyeyim neler olduğunu, bir yolunu buluruz. Yani gerekirse savcılığa veririz.
İş o raddeye varmaz inşallah.
Ama sen de sakin ol. Yani Fatmagül'e bir şey belli etme, olur mu?
Hayırdır gece gece?
Ömer arıyor.
Aa.
Efendim Ömer.
Gözümüz aydın abi. Yaşar yakalanmış.
Ne diyorsun?
Ne?
Yaşar yakalanmış.
Meltem Alagöz ihbar etmiş. Silivri yakınlarında durdurulan bir tırda ele geçirilmiş. Tırın içine özel bir bölme yapmışlar. Oradan çıkmış.
E harika bir haber bu. E, neredesin sen şimdi?
Ben şimdi karakola gidiyorum. Adamın ifadesine bakacağım.
Ne iyi geldi bu haber. İçim bir nebze ferahladı. Ben sana demiştim, demiştim ama. Gerisi artık çorap söküğü gibi gelecek. Suçlular tek tek cezasını bulacak.
İnşallah ablacığım, inşallah.
Ya akşam akşam ne güzel haberler geldi. İnşallah tez zamanda öbürlerinin haberlerini de alırız.
Kerim'e haber vereyim.
Ya dur, başka bir fikrim var. Çok güzel bir fikrim var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.